Hadiselere rastladığı için ondan dolayı evini böyle olmasını istemez. Ve kocasının da gözü dışarıda olmak ihtimali. Yani evlilik çare değildir. Nefsi tatmin etmek, doyurmak adına mümkün değil. Evlilik çare değildir. Bunu kafanıza koyun bekarlar. Evliler de var aramızda. Ve evlilik çare değildir. Çare takvadır. Takva nispetinde, unutmayın bunu. Takva nispetinde bir insan Allah'ın vaat ettiği cennetin küçük bir numunesine dünyada girer. Takva kişinin cennetidir. Takva ücrettir. Takva ile ücret alınmaz. Yani takva ile ben ücret alacağım, cennete gideceğim değil. Verirse verir Allah başka ama. Takva kendisi neticedir. Takva unutmayın ruhun cennetidir. Allah Resulü diyor ki aleyhissalatü vesselam, cehennem, şey, cennet cehennemle çevrilidir. Hadis. Cennet cehennemle çevrilidir. Onu aşman lazım. O bahsedilen gelecekteki inşallah o cennet. Her ahiretteki şeyin dünyada da var. Mesela ahirette Allah gözüküyor, dünyada da var. Allah dünyada gözükmüyor. Müşahadetullah yok mu? Allah'ı görecek, dünyada cenneti görmeyecek adam. Anlıyor musunuz? Hakaiki manedendir. Amentu billah ve bil yevmil ahir. Ahiret. Amentu billah sırrındandır. Allah müşahede edecek, fenay, fenay mutlaka mazhar olacak, tamam mı? Allah'a görüşecek, Allah ile sohbet edecekler. E dünyadayken ahireti görmeyecek. Niye görmeyecek? Allah görüyor. Ha, peki dünyada nedir o zaman cennet? Dünyadaki cennet takvadır. Dünyadaki cehennem günahlardır. Yani takvamız günahlarla çevrili, çember gibi. Onu aşman lazım. Onun için terki kebair, celbi nefaya üstün olmuş. Yani şu cennete girmen için ilk önce bunu burayı yırman, yarman lazım. Burayı yıkman lazım. Onun için terki kebair, yani şu köprüyü geçmen lazım. Sonra netice. Onun için İslam'da sevap yapmak değil, haramı terk etmek esastır. Terki kebair, celbi nefaya rüçhanet kesbetmiş. Bu asırda hele hele usul esas olmuş. Esas değil, esasın esası olmuş. Onun için arkadaşlar takvanız nispetinde